Arkadaşlar merhaba. Bu videoda uç parçanın hacminin hesaplanması ve gövde hacmi toplamının bulunmasını anlatacağım. <clears throat> Uç parçayı hesaplarken arkadaşlar kullandığımız formül şu formül. Pi r kare h bölü üç koni olarak düşünüyoruz ve bu formülden buluyoruz. Burada pi zaten pi sayısı, R, R burada arkadaşlar her seksiyondan sonra uçta kalan parçanın dip yarıçapı. Mesela beş yaş için arkadaşlar sıfır otuza kadar olan bölgeyi zaten kestiğimiz için hesaplamıştık. sıfır otuzdan sonra ee, şuradaki yarıçap sıfır on beş santim orası. Yükseklik de yaş boy grafiğinden yaş boy, yaş boy grafiği S eğrisi olan grafik. Yaş boy grafiğinden her beş yaş için daha önce ben bulmuştum arkadaşlar. beş yaşında sıfır kırk, on yaşında bir yetmiş, on beş yaşında dört, böyle devam ediyor. Bunun ee, dediğim gibi pi üç on beş alıyoruz. <clears throat> R'yi sıfır on beş alıyoruz. Yükseklikte on santim alıyoruz arkadaşlar. Buradan formülü koyuyoruz ve e, sonucumuz çıkıyor sıfır virgül sıfır sıfır iki olarak. E, bundan sonra yapacağımız on yaştayken yüksekliği bir yetmişmiş. sıfır kırk çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada uç yükseklikleri de buldum ben daha önce. Ee, ağaç şurada görüldüğü üzere seksiyonlara ayrıldıktan sonra kalan, bakın şurada sıfır otuzdan kesiliyor. Sonra iki metre sonra kesiliyor. iki otuz, dört otuz, altı otuz, sekiz otuz, on otuz, on iki otuz, on dört otuz, on altı otuz. Son olarak kırk santimlik bir uç parça kalıyor. otuz dokuz yaşındaydı benim ağacım. Ee, on altı yetmişe ulaşıyor. Bizim elimizdeki uç parçaları biz buradan bulacağız. beş yaşındayken zaten ulaşmadığı için o noktaya sıfır otuzdan kesildikten sonra kalan uç parça. on yaşındayken de zaten e, ikinci yani ilk tomruğa ulaşmıyor. Orada kalan uç parçadaki uzaklıkta yüz kırk santim.
Yüksekliği buradan kullanıyoruz. Çapını da ölçüyoruz arkadaşlar. Şuradan ölçüyoruz. Bu zaten elimizdeki sıfır otuz değeri. Şuradan ölçüyoruz arkadaşlar çapı. on iki <clears throat> milim. Yani bir nokta iki santim olarak alıyoruz orada R'yi. Sonra on beş yaşa geçtiğimizde on beş yaşta yüksekliğimizi şu iki otuz yüksekliğinden kesildikten sonra ağacın boyu dört metre, iki otuzda kesildikten sonra kalan yüz yetmiş santim. Şu parça arkadaşlar. Şu, şu parça. on beş yaşındaki uç parçası burası arkadaşlar. Yüksekliği yüz kırk santim buluyoruz. Yarı çapını da buradan ölçüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bu da, eee, on iki milim. bir nokta iki santim olarak alıyoruz. <clears throat> Bunun karesini alıp yükseklikte yüz kırk ile çarpıyoruz. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Ee, yirmi, yirminci yaşındayken ağacın boyu yedi otuz. Bizim seksiyona ayırdığımız nokta sıfır otuz, iki otuz, dört otuz, altı otuz. Yükseklikte kalan uç parça bir metre yüz santim kalıyor. Yarıçapı da hemen buradan şöyle buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz milim, sıfır nokta dokuz alıyoruz. Kesildiği nokta burası arkadaşlar. Evet. Ve bu şekilde yapa yapa <clears throat> formülde yerlerine koyarak uç parçaların hacimlerini buluyoruz. Daha sonra da gövde hacmi toplamında arkadaşlar, eee, şu üçünü toplayıp alta topluyoruz. Bu üçünü toplayıp alta yazıyoruz. Bu üçünü toplayıp alta yazıyoruz. Bu üçünü toplayıp alta yazıyoruz. Bu şekilde devam edip, eee, bu şekilde gövde hacmi toplamlarını bulup, eee, bir sonraki artım hesaplarında kullanmak üzere en alta yazıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Artım hesaplarının hesaplanmasında, e, anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.